Herkese merhabalar efendim. Bugün botta Lucian Pantheon yapıyoruz. Yanımda Swampy var. Yağız abimiz hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar selamlar.
Bu arada biraz enerjimiz düşük olabilir. Azıcık enerjimiz. Çünkü demin andaki bir maç yaşadık. Çok güzel gidiyorduk. Invade diyor ama onlar invade geldi.
Yine mi abi?
Kha'Zix sıçra atmak zorunda kalacak galiba.
Yine Dejavu mu yani?
BC inadına beklemiyor. Son ana kadar bekleyip sıçra attığı yer atacak, evet.
O hayır seni çekme.
Çekemez çekemez. Çekerse de kesemezler ki. Diğerleri orada. Ben E açtım. Bu arada 2 açtı aslında ama ben E açtım şu an. Ne olur ne olmaz diye kaçma maçma skillim yok. Sen ne açtın?
Kanka W.
W mu açtın? Abi sıkıştır bunları. Lan iki kişiler. Sıkıştır. Kapat kapat kapat. Sıçra atsın. Tamam. Çok güzel.
Muhteşem.
Bak bu kadar. Tamam, salabiliriz.
Tamam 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 tamam.
Salabiliriz salabiliriz. Bak bu kadar. Invade geldiler. Şey sat. Bu ne?
Dur. Ne oluyor abi?
Yok tamam, dönelim. Mis gibi bak. Kill kime kaldı? Kha'Zix'e mi kaldı? Oo, Talon'a daha da iyi. Daha çabuk tekler. Var yine. Yok ya, kalsın, Talon iyidir. Ya biraz Talon düştü tabi. Bizim almamız daha güzel olurdu ama hiç sıkıntı yok. Deminki el böyle 2-0 falan başladık.
Bıraktım abi.
Çok güzel gidiyorduk. Her şey iyiydi. Fakat takımımız çok kötüydü. Aşırı kötü bir takıma denk geldik. Onun için yapacak hiçbir şey yoktu. Yani 1-5 Vlad'ımız falan vardı. Taptı 0-3 5 Shen pardon Eşnen. Öyle bir şeyler oldu işte. Tamam. Tamam kanka. Tamam tamam, devam edemeyiz. Devam edemeyiz. Yenilmezi var.
Tamam.
<laughs> Ben bir heyecanlandım orada.
Alalım.
Bir şeyler oluyor. Sen bir anda atlayınca ben de korktum.
Yok kanka ben senden bu agresifliği bekliyorsun zannediyordum. Sen benden bu agresifliği bekliyorsun.
Ama güzel oldu, güzel oldu. Daha iyi. Şu an takası biz çok rahat kazandık. Bu arada girebiliriz. 2 olacağım birazdan. Sen agresife devam. Blitz'e de girebilirsin. Fark etmez. Hepsine gir.
Kanka 2 level olsam var ya muhteşem olacak da.
Oldum 2'yi. Ben 2 oldum.
Ben de oldum. Mal bayıcı.
Yani bu 2 level, eğer 2 level üstünü kazanırsanız bu hızlı combo yapmanız gerekiyor. Sondaki düz vuruş çıkaramazsınız. O yüzden hemen E düz vuruş, bir de Q çakarsanız böyle hızlı bir combo. Şöyle uzaktan Q'lar.
Evet kanka BC.
Dürteceğiz sürekli adamı. Adamı rahat bırakmayacağız Samira'yı çünkü çok güçlü adam. Yani Samira OP maalesef fazla güçlü.
Abi çimenime yerleştim ben.
BC izin vermeyecek. Ben şuradan şöyle dürteceğim adamları. Elimden geldiğince.
Buraya yakınlaştığı anda yatıracağım ben onu.
Okey. Yaklaşmayacak gibi duruyor. Biliyorlar seni sanırım. Böyle milyon kaçırmadım mı ben hiç?
Totem mi var?
Bana mı öyle geldi? 16, 10. Bayağı iyi milyon yaptım galiba.
Ay ay ay.
Böyle uzaktan ikisini birden. Bak bak bak. Sürekli dürteceğim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey yapamaz şu an.
Kha'Zix mavi öldü.
İyi. <laughs>
Abi.
Hani buna artık tepkim yok. Deminki oyundan sonra artık tepki veremiyorum. İyi. Hani olabilir.
Oy. <clears throat> Güzel.
Anlık refleks ha, eller ısındı biraz. Deminki oyundan belki deminki oyunun ısınıklığıyla bir şeyler yaparız ya. Belli olmaz.
Bu az önceki oyunun herhalde Kha'Zix kanka.
Ya totem atacağım.
Adam
Samira bak bak, Samira şu an beni öldürün diye bekliyor kanka. Seni çekerlerse de sıkıntı olmaz.
ormancı ben.
Hemen Samira'ya dalarsın.
Çekerlerse aynen direkt Samira'ya fokuslanacağım. Onun da çekmesini de bekliyorum açıkçası biraz.
Ben agres yaparım bu arada.
Abi çekecek misin artık? Ne yapıyorsun lan?
Yedi mi onu? Yemişimdir lan. Yemedi.
Kanka BC çekmiyor ya. Yok.
Evet biliyor çünkü zararlı çıkacağını biliyor galiba. Neyse çık sen ya, tamam. Şimdi ciddi bir anda ormancısı falan geri gerek yok. Şöyle uzaktan dürteceğim.
Harbi.
<clears throat> Samira'nın potu bitti galiba değil mi? Aynen, Samira'nın potu yok. Artık şöyle yavaştan dürtmelere
Totemle bacı.
yaz milyon kaçırmam dedim, nazar değdi.
Şimdi Demora.
Şimdi o büyük milyona gelecek.
Adam.
Büyük milyona garanti gelecek. Heh. Dön kanka.
Aa! Abi inanamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam.
Çok muhteşem. Tam kanka.
Kesemezler, sıkıntı yok.
Abi dans ediyor. Hala dans ediyor ya.
Hiç sıkıntı yok. Hala döverim. Arkadaşlar <laughs> fark etmiyor bize.
Her şekilde döveriz.
<clears throat> Hatta base zaten atamaz. Evet. Bizi bekliyor.
Ya
Bak Q'sunu attı şu an. Hiçbir spell yok. Şey yok. Aha, dive'layabiliriz. Dive'layabiliriz. Dive kanka.
yok be kanka.
Koy, koy W. Kaç direkt?
Aa kaçamıyorum.
Ay tamam. Tamam, VP VP çok iyi. Kill bana kaldı.
Dans ederken öldüm.
Kill bana kaldı, çok iyi. Burayı almayacağım. Plate almayacağım. Direkt base'leyeceğim. 1300 liram ve ayakkabım geldi sanırım. Aynen. Çok iyi, VP bana kaldı ya. Çok güzel oldu. Hiç sıkıntı yok.
Sorun yok ya. Bir şey olmaz.
2-0 biz güzel başladık. Gördüğünüz gibi yani Lucian Pantheon her türlü kazanıyor neredeyse lane'i ya. Yani karşınıza çok kanser bir şey gelmedi sürece. Demin de ne vardı karşımızda? Karşımız
Neydi o? Aa unuttum lan. Morgana.
Morgana ile bir şey vardı.
Abi.
<laughs> Beynimiz durdu bir an.
<laughs> İnanamıyorum.
Dur. Morgana ile hangi AD carry olarak?
Jhin, Jhin, Jhin.
Ha, Jhin var. Morgana Jhin. Bot lane'in en güçlerinde. Yani stun'ı anda işiniz biten bir bot lane olmasına rağmen bizim early'miz daha güçlü olduğu için adamları affetmedik yani o konuda.
Kanka şurada BC var.
Okey. Buraya itecek ya, itecek, hiç gerek yok.
Bu tek ama şu an.
Şuraya bir tane şöyle.
Üstüne kafasına atlayayım mı? Üstüne kafasına.
Şöyle. Şu an buraya yapmışlar ya, hiç gerek yok.
Yok tamam atlamayayım.
Ben hızlıca şuraya indireceğim şimdi. Hop. Bunu aldık.
Ormancı taptaymış. Boşuna SS'ledik.
Bunu da aldık mı? Tamam. Tamam, şimdi bunu aldık mı şu an lane bizde. Şu an agresif yapma sırası bizde değilmiş. Yine pushlandı oğlum.
Hop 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 hop. Ne oluyor abi oradan?
Ne oluyor? Geldik. Kanka döneyim mi Samira?
Abi yok, tamam bırak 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 bırak. Orada tamam bir şeyler yap da be.
BC orada. Tam dalacaktım, iyi ki dalmamışım. BC Q'su vardı galiba.
Şuradan bir stack alalım.
EP. Lane'i üzerinize tutarsanız sizin işinize gelebilir. Adamlar açılırsa Pantheon'la kesersiniz direkt.
2.
Yani biz şu an tutamadık lane'i üzerimizde çok ama yine bize pushlanıyor. Birazdan onlara pushlanacak. Aynen öyle. Ama girerim bu arada ya. Ama işte E'mi BC'nin Q'sunu saklıyorum şu an.
Talon öldü mü?
E'mizi saçma kullanırsak olmaz.
Yo. Ha.
Çünkü çok önemli bir skill kayıt için.
Tamam.
Şöyle şöyle bir dürtelim.
Kanka dikkat et. Oy. Ay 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 ay.
Tabii ayarlı bunlar hep. Bu arada harbi ayarlı bu arada.
Tamam.
Şey olarak değil.
<laughs>
<laughs> Şaka manası değil. Ben şaka mahiyetli dedim ama harbiden bilerek yaptım yani.
Okunmuş klavye.
Tabii. Yani o mesafesi pikseline kadar ayarlıyorsun onu.
Oğlum harbi iyiydi.
Aa, Voli var.
Aha.
Selamlar Voli abi. Gidip keseriz bu arada oradaysa.
Tamam.
Hatta ormana gidip keselim.
Ahri de geliyor.
Koş. Dal kanka, hiç şey yapma. Dalma dal. Tamam.
Kanka Ahri de var.
Tamam. Bunu vermeyelim ama. Verdik.
Abi.
Buraya verdik deme. Kaç kaç kanka kaç. Buradan kaç. Midimiz yokmuş. Çok büyük. Oo, bu kim?
Evet.
Evet, videoyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Muhteşem.
Çok kötü oldu bu.
Bayağı.
Bayağı saçma oynadık. Talon yapma. Talon ultin var mı?
Aa!
Ultin yok. Dönecek E at. En vardı. Talon. Talon'un bıçakları kapansın Talon. Bir Q, Talon Q. Helal be. İşte bu. Kesti kesti.
Oy!
Helal olsun çocuğa. Tamam, şimdi adamlar önümüze geçti.
Hı.
Şimdi diyeceksiniz ki niye böyle bir hareket yaptınız? Biz bunu bilerek yapmadık tabii ki.
Aha.
Bu arada gelsem oraya.
Kanka hayır hayır. Abi tamam gaza geldin ama ya. Kanka ejderi kaptır. Tamam. Oy tok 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 tok. Demo ah be.
E'm yok, E'm yoktu. Bu arada manası yok, manası yok.
Ultim olsa
BC var mıdır?
yokmuş. Bırak ya boş ver. Tut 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 tut.
Tamam.
Şaka yapıyorsun sen. Senin Lucian vadiye kadın gelmiş kanka.
Kanka, birazcık öyle.
Ha.
Kanka ellerim ısındı ya, bayağı oynuyorum ya.
Demo. Sana kötü bir haberim var kanka. Dejavu yaşıyoruz yine. Sen dakika 10 yine 4-1'sin kanka. Ben yine 0-2-3.
Evet, evet. İnşallah win'e doğru gider bu maç çünkü artık sıkıldım ben de. Yani bugün kaçıncı deneyişimiz bu? Bu şu an ikinci deneyişim ama bundan önce de mid'e denemiştim. Cidden yani çok gol, şu an gold hero'dayız ama çok sıkıntılı adamlar geliyor yani çekemiyorum şu an video. Çok saçma maçlar dönüyor.
TR serverı. Açıklama bu.
Kanka.
Abi bu ne? <laughs> Senin kostümü korna çalıyor.
Ben de sesler kapalı bu arada, harbi mi?
Kanka bildiğin korna çalıyor. Duyman lazım. Durururu diye.
<laughs> TC dondurmacı dur bakayım. Şimdi
Hayır kanka seni hani yakalamaya geliyor ya. Dedim atlasam mı falan dedim. Bir korna çalmaya başlayınca gülesim geldi.
tam takılıyoruz burada böyle. Ama bak burada base atmış gibi, base atmış gibi gel. Şu an bence çekmezler. Önümde dur. Şurada dur. Beni çekmesin. Direkt BC fokuslanabilirsin, hiç sıkıntı yok. BC ölürse Samira bir şey yapamaz.
Bakmıyor kanka, adamın umurunda değil ki minyon.
Görüyor mu? Görmüyor. Çekerse dal kanka. Direkt W koy, sıkıntı yok.
Mal. Aa! Aa! Hayır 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 hayır.
Keserim bu arada gelirse. Gelmedi. Vallahi acımam. <laughs>
Yatırım aşağı diyorsun.
Aynen öyle. Buraya direkt push. Yani biraz bilmeniz de lazım çarı. Çünkü mesela bu çarın en önemli skill'i E'si. Ultisini zaten bufflamışlardı. Yani çok önceden buff'lı. Daha çok mermi atıyor. En önemli skill E'si. E'sini iyi kullanmanız lazım. Daha diyebiliriz bu arada. Ay yok yok, daha diyemeyiz.
Yok kanka hayır istemiyorum dive.
Normalde keseriz de işte şey vardır.
Ben zararlı çıkıyorum dive'dan. Sen bayağı iyi dürtüyorsun kanka. Dürte dürte keseceksin adamı yanlışlıkla.
Daha item bitmedi. Bu arada yine keserim. Bak Q atacak.
Çekmesin. Çekmesin.
Q atacak. Atsın.
Atamadı.
Eğer iyi BC olsaydı yani tahmin etseydi benim E atacağım yere atardı. Çünkü ben onu bekliyorum. Adamın da bilip oynayabilse, öyle bir şey bilse biz bayağı zorlanırdık fakat yapmıyor adam.
Bize SS'lediler kanka. Bize SS'lediler.
Okey çıkalım. Zaten totem yok şu an, çıkalım ben totem atalım. Ben toteme gidiyorum. Kim var karşı? 4-1 Ahri var, biraz sıkıntılı. Şöyle totem atalım. BC ne yapıyor? Samira nerede ya? Ne oluyor?
Samira base'ledi herhalde.
Samira SS verelim de sonra. Ben buraya direkt pushlayayım ya.
Ağlamasınlar.
Samira bak lane'de dondurmuş. Samira ne kadar minyon kalmazsa o kadar iyi. O base'lemiştim.
Kanka yukarıda şey dönüyor.
Bak kaldı. Adam dondurdu şu an AD carry'sine şeyleri kazandırdı. Güzel oynadı. Güzel kesti.
Çok iyi. Bir...
O da oradan bir yerden. Aa, E'sini attı. E'sini attı.
O ne lan?
Vallahi E'sini attı, dur. O da Q'sunu attı.
Evet. Dur. Tamam. <laughs> Adamlara biz...
Buraya normalde böyle girilmez normalde. BC Q'sunu attı. Ondan girdim bu arada. Yoksa öyle bir giriş yok yani. E'nizi hemen harcamamanız lazım.
Allah Allah. Az önceki oyun gibi yine top lane ediliyor. Tam değil mi o? Kanka şu an benim için hiç güzel açılar da yok. Aslında...
Var kanka, var var var. Olmaz mı? Tamam. Rahat ol.
Aa! Yine mi? Abi ne?
Ah be kanka.
Seni kule altı çekti ya, orası çok kötüydü.
Evet abi evet ya.
Bu arada bende para vardı ya. Base atmamız lazım. Neyse yanlış oynadık ama. Pırıltıyı alalım. Her skill'den sonra daha fazla vurmamızı sağlayacak pırıltı güzel eşya olacak.
Kaç FPS oluyor lan?
Şu an yanlış bir hareket yaptık. Burada base'lememiz lazım. Abarttık, çok fazla güvendik kendimize. Yani bu siz yapmayın bu şekilde. Biz biraz fazla güvendik. Normalde 2.5K parayla adama dalınmaz yani. Direkt gidiyorum. Bu saatten sonra dalınır ama şu an item 3 3 2.5 itemim bitti şu an. Tek atabilirim ikisine de.
Geldim. Aslında var ya oraya ulti baksam var ya bakabiliyor muyum?
Aa Talon. Talon 2'de 2'si var. Talon ultisi varsa 2'de 2 var vallahi bak. Tamam kes BC'yi, kes B, bir Q.
Aa.
Abi yetmeyecek, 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 yetmeyecek.
Lan. Abi şaka mı?
Öldü kanka. Samira ölme.
Sonra tamam.
Tamam. Öldü, okey.
Ulti bakayım mı? Keser miyiz?
Vallahi bilmiyorum, pek hayra alamet durmuyor buralar ama. Bak ejder var. Vallahi ejder var. Kha'Zix bak buna. Ya direkt gidelim Kha'Zix, ne yapıyorsun ya? Aga E sen yedin, çok iyi. Tamam. Bunu al direkt.
Alabilecek miyiz ki bunu?
Alırız alırız. İzin vermem ki. Ananı avradım.
Abi bırak beni. Kanka alırsınız onu. Aferin. Aferin size.
Mesafe kapatmak için E sıçra attım. Aa, arkaya.
Kanka BC var.
Gelir mi? Görüyor şu an onu. Bize bakmıyor olabilir. Kha'Zix'e bakıyor olabilir.
Muhteşem.
Bu ikiliyle böyle domine edebilirsiniz. Biz demin satışımızı saymazsanız şu an çok güzel gidiyoruz. Demin bir saçma bir hatamız oldu orada. Onun haricinde bu şekil.
Bak.
Yani Pantheon bizi koruyacak. Zaten tek atıyor biliyorsunuz zırh deşme Pantheon. Siz zaten vuruyorsunuz. O yüzden çok iyi ikili. Kesinlikle tavsiye ederim size. Oynayın. <clears throat> Tabii.
Demirhan tarafından onaylandı. Onay damgası. Uf.
TC Demirhan Bakanlığı. Of.
Bot bire bakanlığı.
<laughs> Bot bile.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Minyonlar karşına duramıyor.
Yani pırıltıdan geliyor ya. Pırıltı çok OP bir item. Ha, bakayım. Aa.
Kha'Zix fark etmedim bile kanka ben.
Ben beğendim bu teki.
<laughs> Az önce 10 saniye içinde bir... Ne oldu orada?
İttir ittir ittir. Buraya açalım. Koş dahil edeceğiz.
Al işte yine korna çalıyor.
Önünü kapadım.
Ah!
Öldü öldü.
<laughs>
Acımıyoruz ya.
Aha bu kim?
Kim bu, Riven mı? CC'lersen alabiliriz. CC'lemezsen deneyelim mi acaba? Biraz zor mu olur? Zor olur ya. Buraya pushlayıp çıkalım. Bu bizi alırsa shutdown var mı bende? 500 gold var. Riven'a verilmez. Riven'a verirsek oyun bitebilir yani. Riven bayağı güçlü, çıkalım direkt.
Bir de 5-3 kanka. Bence de.
2600.
Aç gözüne gerek.
Yani şu an can biçen bir şu ya bence bu itemleri alın. Sizde çok güçlü oluyor. Kraken, ayakkabı bir de can biçen alın. Bayağı güzel oluyor. Yanına da artık Allah ne verirse. Tahsildar falan tercih ediyor da ben can biçen seviyorum açıkçası. Bence güzel olur. Buradan da ebedi giderim belki. Ya da can çalma çıkarım. Ama ebedi giderim. Tek atmaya oynuyorum ben daha çok.
Çok da güzel fightlar dönüyor.
Yani Samira tapa çıkmış. Pek güzel dönmüyor gibi adamlar. Aa, yemek yiyor. Güzel. Midde Riven var.
Aa, oo.
Bak midde Riven var. Çocuğu çok kasmış mı?
Tek Riven'a mı bakayım?
Çok kesmiş. Çok kesmiş ne abi? Çok kasmış. Çok kesmiş. Bakalım şuraya.
Çok kesmiş kanka. Hop.
Buna bir Riven'a bir denemek istiyorum da Riven işte tek CC'ye gidebilirim ya.
Kanka. Ne yapacağız abi? Çok iyi.
Dur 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 dur. Efsane. Bu arada tam ultim gelmişti. Tam o atmasa ben atacaktım yani. Aa! O ne lan? Gözünün önünden BC geçti, görmedi. Gel gel gel, devam et.
Kuleyi açtık kanka biz.
Al onu be. Gözünü seveyim. Alamadım. Tamam. Biz çok şey yaptılar. Q'sunu falan bana bekletmiş adam ya.
Asist.
Peksimetri satmayacağım. Peksimetre dursun, şuradan bir tane tek kılıç alacağım. Ki elimi...
Abi seni aradan çıkarmışlar. Ben yeni fark ediyorum.
Evet evet dedim ya. Ya şey BC çekti ya. Normalde kesemez de BC çok vuruyor nedense. Niye bakayım? AP de kasmamış. Bilmiyorum ki. BC bana bayağı vurdu ya. Samira bayağı az vuruyor. BC de çok vuruyor. Ulti açılmadığı sürece Samira 1 vuruyor kanka şu an.
Çık çık çık.
<sighs> Yani bu şekil. Yani her türlü ben şöyle söyleyeyim, 2-3 maç attım sanırım. Hepsinde de KDA falan bu şekilde oluyor. O videolar çıkmadı maalesef, takımımız çok kötü. Şu anda çok iyi değil ama en azından iş görür bir takım. Jax'ımız falan biraz şey ama sıkıntı olmaz yani. Biz güçlüyüz sonuçta.
Biz ayarlarız.
Biz alırız yani. Önceki maçta alamadık çünkü cidden yani feed üstünde feed gibi bir şey oldu. Takım cidden çok kötüydü önceki maç.
Aa, Kha'Zix Kha'Zix. Çok güzel.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Aa ne? Adam gider ayak.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Ben niye burada duruyorum ya? Oo.
Kanka seni yanlışlıkla çekti bu arada.
Ay. Shutdown verdim mi? Yok vermedim mi? Bu satış oldu ya. Fightlamayın bence. Bence fightlama kanka.
Jax fightlamak istiyor ama bence fightlamamalıyız.
Yok yok. Q atacak. O sıçra neydi lan?
Muhteşem.
O LC sıçra neydi pek karı? Bence çekemez zaten. Ya ben fena sattım ya, azıcık şey yapmam lazım.
Kanka biz anlamayız. Onlar anlar.
Biraz yine satmalar başladı. Talon ne yapıyor? Talon aşağıda acı çekme challenge diyeceğim de adam baksana ormanı, ah hadi bir eda. Adam ormanı E ile dönüyor. Tam bir şey almıyor pek sinek kalsın. Adam ölmedi hala ya. Hadi bir E tutun tamam. Vurun ona. Teki çok iyi be. Takım çok iyi ya. Ya şu an takımın hasarı.
Hayır ya.
Evet arkadaşlar buraya SS alın.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Klip al buraya, klip al. Evet Voli de klip al, tek atıyor adam. Ya Voli de çok güçlü.
Abi flash'ı gördün mü?
Merak etme, klip aldık. Sıkıntı yok.
Abi hayır ya. Al işte şimdi yorumlara yazacak.
Şey videonun başına koymam yok mu bunu?
<laughs> Böyle 30 kere tekrar etmesi falan.
<laughs>
Abi ya.
Sen bana şeyi göstersene. Slow işlerini falan gösterelim. Onu göster. Sen bana göster onu. Halledeceğim ben.
Yandık abi. Hayatta göstermem. Git kendin bul.
<laughs> Yani ya gösterirsin ya bulunca böyle 30 tane şey koyacağım buraya oyun başına.
30 saniye tekrar. Abi yandık ya. Flash'e bak. Ama ben orada adam flash atmaz diye düşünüyordum.
Aa ama sen iyi niyetli flash olsun.
Tabii oğlum adamı kesecektik yani. Yoksa başka amacım yoktu benim orada.
Tabii tabii. Aslında fight'te gitti o da işte öyle gözünü şey yaptı yani.
Aynen. Aynen bak. İyi tarafından düşün. Aferin değil mi? İyi tarafından düşün oğlum.
Evet. Tabii tabii. Biz hep böyle düşünüyoruz zaten. LCS flash atınca hep böyle oluyor.
Yani duvara kafa atma flash'ı değildi o.
Yok ya.
Biraz öyle.
BC BC BC.
Sapık mı lan bu?
Gel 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 aslan parçası gel.
Ne yapıyorsun lan?
Ama
Vay be. Bayağıdır Pantheon'da kasmıyor.
baya. Aha Ahri mi? Beğendim. Bir E atsın.
Kanka Riven var. Aa!
E'sini dodge'ladım. Riven'a döndüm. Tık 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 eritiyorum. Aldım onu da. Tamam bitti oyun. Ya bitti dediğim şey yaptık. Bu kadar ya. Ben biraz sattım yine. Orada 2-3 tane satmalı. Aa FFL'ler.
Evet.
Ay Yağız'cığım eline sağlık.
Senin eline sağlık bro.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.